Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay Skype hattında konuğumuz. Kadem Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi bu veriler üzerinden bu sonuçları bize bir anlatın ama eğitim sistemimizin geldiği noktayı çarpıcı bir şekilde sizden dinleyelim istiyoruz.
Aslında bu sınav sonuçları Milli Eğitim'in karnesi anlamını taşıyor.
Evet.
Ee, sınav sonuçlarından da çok net şunu görüyoruz ki eğitimi yalnızca sınava endeksli bir hale getiren anlayış onda da sınıfta kalmış durumda. üç buçuk milyona yakın gencimiz e, geleceğini bir şekilde eğitim aracılığıyla sağlayabilme umuduyla üniversite kapısının önüne geliyor. Bu üç buçuk milyon gencimiz sınavlara başvuru yapıyor. beş yüz bin üzerinde kişi başvuru yapmasına rağmen sınava bile girmiyor. Neden olabilir sınava? Belki sınav yerine ulaşım sağlayamadı. Belki depremden sonra gerçekten birçok şeyini kaybettiği için ulaşamadı. Çok çeşitli sebepleri olabilir. Bunlara da kafa yorulması lazım. E, geriye kalan üç milyon öğrenci sınava giriyor Betül Hanım. E, bu sınava girenler arasında da baktığımızda siz az önce başlık verdiniz. Ben de tek tek verileri inceledim.
Buyurun.
E, yüz bin iki yüz yetmiş bir kişi bir net dahi yapamamış durum. Şimdi bunu önceki yıllarla karşılaştıralım. iki bin yirmi bir yılında e, bu sayı yirmi üç bin altı yüz doksan bir, iki bin yirmi iki yılında doksan altı bin yedi yüz yetmiş altı, bu yılda yüz bin iki yüz yetmiş bir olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Peki görüyoruz derken nasıl görüyoruz biliyor musunuz Betül Hanım? Bir e, istatistik yayınlıyorlar. Sizinle de paylaştık, programdan önce konuştuk. Onun içerisinden biz çıkarmaya çalışıyoruz. Onlara çok açık ve net şekilde, şeffaf bir şekilde paylaşmıyorlar.
Evet.
Aslında Cumhuriyet kurumları bilgileri şeffaf paylaşmalı ki herkes neyin ne olduğunu görsün.
Hı hı.
Ona göre herkes üzerine düşen vazifeyi üstlensin.
Evet.
Bu verilerden çıkardığımız yüz üzerinde
Yani sizin attığınız o grafiğe baktım. Ben tabii pek bir şey anlayamadım. Hem grafik çözemedim, hem eğitimci de değilim. Yani pek bir şey anlayamadım ama sizin anladığınız kısımları önemli. Tek bir net yapamayan sayısında artış var.
bir net dahi yapamayan yüz bin iki yüz yetmiş bir öğrenci olduğunu anlıyoruz bu verilerden.
Evet, evet.
Yani açık açık onlar netleri söylemiyorlar.
Evet.
Betül Hanım, tıpkı bakın siyasette de nasıl yürütülüyor iş, algılar üzerinden yürütülüyor ya bu ülkede.
Söylemiyor. Evet.
Aynısını burada da yapıyorlar. Mesela şimdi verilere bakın, siz de, size de göndermiştim. Orada ortalama yazıyor ya, o ortalamada bahsettiği doğru sayısı. Mesela bir bakıyoruz, diyoruz ki Türkçe'de yirmi doğrusu.
Hı hı.
İşte fen bilgisinde üç buçuk doğru var. Bak üç buçuk doğru Türkiye ortalaması. Ama Betül Hanım, e, sınav sonuçlarını değerlendirmeyi doğrular üzerinden yapmıyorlar ki. Ne üzerinden yapıyorlar? Net üzerinden. Peki net dediğimiz nedir? Doğru sayısının içerisinden her dört yanlış bir doğruyu götürdüğü için toplam yanlışlara göre de bir eksilme olacak.
Evet.
Yani şunu da iddia ediyorum aynı zamanda Betül Hanım. Burada yine bir gerçeği tam olarak ortaya koymuyorlar. Üç buçuk Ortalaması var Türkiye'nin fen bilimlerinde. Bu yirmi soruda demek ki on altı on yedi soruyu çocuk ya boş bıraktı ya da yanlış yaptı. on altısında yanlış yaptığını düşünürsek ne olur peki tablo? Fen netimiz eksi bire düşer. Çünkü üç doğrumuz varsa on altı yanlış yaptıysak her dört yanlış bir doğru götürür.
Hmm. Evet. Yani eksideyiz aslında. Ben şey diyecektim, vasat mı, sınıfına mı giriyor bu e, üç buçuk e, ortalama diyecektim ama eksiye düşüyor.
Eksi bir.
Yani oldukça e, sıkıntılı.
Şimdi Betül Hanım bir e, ölçme değerlendirme kriteri açısından şöyle bir şey vardır. Biz hani öğretmenler de eğitim bilimi açısından o nedenle diyoruz e, eğitim bir bilimdir. O nedenle diyoruz bu ÇEDES projelerine karşı çıkarken öğretmenlik özel bir ihtisas mesleğidir.
Evet.
Ölçme değerlendirmenin de yöntemleri vardır.
Evet.
Mesela biz ölçme değerlendirmede şunu kriter alırız. Diyelim ki birden e, yirmiye kadar soru var. Sınıfın ortalamasını ya da o sınava giren öğrencilerin ortalamasının genelde on ve ona yakın olmasını isteriz ki ölçme değerlendirme gerçekten verilerin, verilen bilgilerin çocuklarda bir şekilde oluştuğunu gösterir. Ama şimdi matematikte ve fende baktığımızda işte kırk soru varsa matematikte genel olarak ortalamanın iki üçte olduğunu görüyoruz.
Hmm.
Aşağıya doğru grafiğin indiğini görüyoruz. Bu da ne anlama geliyor? Demek ki matematik öğretimini başaramamışız. Yapamıyoruz yani.
Kadem Bey, tam da şöyle bir soru sorayım, siz de bize anlatın. Şimdi yüz bin iki yüz yetmiş bir kişi net, hiçbir net yapamamış, sıfır çekmiş.
Bir net dahi yapamamıştır diyorum.
Evet.
Ben böyle yorumluyorum burayı.
Matematik fende ortalama kırk soruda üç buçuk ortalamalar var, eksiye düşüyoruz.
Evet. Bu da doğru ortalaması.
Şimdi
Yanlışları hesapladığımızda eksiye düşüyoruz.
eksiye düşüyoruz. Şimdi bizim çocuklarımızda mı sorun var? Bizim çocuklarımız mı çalışmıyor? Sorun çocuklarda mı? Sorun nerede? Sorun öğretmenlerde mi?
Bunu da şöyle örneklendirebiliriz.
Nerede?
Tabii ki, tabii, tabii ki e, bunu da şöyle örneklendirebiliriz. E, bu ülkenin çocukları e, yurt dışına gittiğinde başarılı bir bilim insanı olabiliyorsa, bu ülkenin çocukları yurt dışına gittiğinde başarılı sporcular olabiliyorsa demek ki bu ülkenin insanında bir sorun yok.
Hı hı.
Ama Türkiye'de çok uzun bir zamandır eğitim yalnızca sınavlara hazırlamak için yapılır hale geldi. Tek sınavlar endeksli. Şimdi biz şöyle tarif ederiz eğitim bilimi açısından da. Çocukların çok yönlü gelişimini öncelemelisiniz. Bu nasıl olur? İlkokuldan başlayan çocuk beden eğitimi öğretmeniyle tanışırsa, görsel sanatlar öğretmeniyle tanışırsa, felsefeciyle tanışırsa, yani duygusal yönden de, sosyal yönden de ya da zekasının farklı türleriyle gelişimi sağlanırsa, becerilerin ve yeteneklerin farklı gelişimi sağlanırsa, bütün çocukları üniversite kapısının önünde aynı amaç için yığmazsınız bu sefer.
Evet.
Yani siz ağaca tırmanmayı bilen sincaba yüz derseniz eğitim sisteminde başarısız görünürsünüz.
Evet, evet.
Denizde yüzecek balığa ağaca tırman derseniz siz bu çocuğu ve eğitim sistemini başarısız ilan edersiniz. Tabii bunun yanında şu da var e, Betül Hanım. Bugün e, eğitimin başat aktörü olan öğretmenlerin ekonomik olarak tükenmişliği, mesleki olarak tükenmişliği, eğitim ortamlarında yine eğitim ortamlarının niteliği ve donanımın sağlanmaması, eğitimin bu ülkede ayrıcalık hale gelmesi, satın alabilir bir hizmet haline dönüşmesi, bu da sınava endeksli bir eğitimde başarısız tablonun en başat göstergesi diyebiliriz.
Evet. Peki Kadem Bey, e, bir de bu Hüdapar Genel Başkanı'nın açıklaması, yani sadece onu değil ama e, sizinle bunu konuşmuştuk aslında. Milli Eğitim Bakanı'nın açıklama yaptığı gün hatta. Ama şimdi ya bu sesler yüksek çıkmaya başlıyor. E, ve bazı kulis haberleri böyle kız küçük kız ilkokulların e, hazırlık yapıldığı yönünde. Size gelen böyle bir bilgi var mı? Okullarda böyle bir hazırlık var mı? E, yani tartışma ne boyuta geldi sizce?
Aslında haberin başında siz de çok net başlığı koydunuz aslında. Neyin önünü açtı bakın. Hem de Milli Eğitim Bakanı tarafından bunun söylenmesi kimleri cesaretlendirdi?
Hı hı.
Hatta karma eğitimi güya işte bilimsel argümanlar, pedagojik tartışmalar yürütmeye çalışıyor. Aslında
Bir kopukluk oluyor ama belki düzelir diye bekliyorum.
bir taraftan da
Hani kopukluk e, Kadem Bey'i tam anlayamadık. Bir minik kesinti yaşadık. Şimdi tekrar düzelecek. Hah. Kadem Bey bir, bir, bir on saniye kadar bir kopukluk oldu. Buyurun. Sizi dinlemeye devam edelim şimdi. Düzeldi.
evet, evet. Yani sizin de e, haberin içerisinde söylediğiniz üzere bu neyin kapısını açtı, bakın neyin kapısını araladı, ne tarz düşünceler ortalığa saçılmaya başladı, bunu çok net gördük.
Hı hı. Evet. Evet.
Kimler bunlardan cesaretlendi? Bakın karma eğitimi güya işte dünyada tartışanlar var. Pedagoji biliminden, işte kız çocukların eğitim hakkı üzerinden aslında eğitim bilimiyle, çağdaş eğitim doktrinleriyle hiç alakası yokken biz şu uyarıyı yapmıştık.
Evet.
Bu tartışma yalnızca pedagojik ve eğitim bilimi üzerinden yapılamaz. Çünkü Türkiye'deki bu tartışmanın asıl kaynağı bu siyasetin yürüttüğü Cumhuriyet karşıtlığı, laiklik karşıtlığıdır, Atatürk devrimleri karşıtlığıdır. Asıl saldırı buraya karşıdır. E, o nedenle burada da e, bunun cesaretlendiğini, bakın düşünebiliyor musunuz, bu ülkenin meclisinde anayasaya yemin etmiş riyakar bunlar yani. Riyakar, yemin etmişsin sen anayasaya.
Evet.
Niye yemin ediyorsun o zaman? Niye bu ülkenin imkanlarıyla orada?
Anayasaya bağlılık yemini yapıp e, sonra da buna uymuyorlar.
Evet. Bir, bundan sonra layık, laikliği de kaldıralım diyeceksin. Riyakarsın o zaman sen. Yani en başta insani bu erdemde bir eksiklik var demektir yani. Yemin ediyorsun, Cumhuriyet'in imkanlarıyla o koltuklarda oturacaksın. Bakın neyin önü açıldı?
Evet.
Milli Eğitim Bakanı bir kapı araladı aslında. E, ama isterseniz şöyle de, e, bu argümanlarını da konuşalım e, Betül Hanım.
Tabii buyurun. O şey üzerinden değil mi?
Birincisi Milli Eğitim Bakanı
E, Hüdaparlı ismin üzerinden.
istatistikler bir, e, şurada Milli Eğitim Bakanı'nın açtığı kapıya bir bakalım ne dedi? Dedi ki kız çocukların okullaşma oranını arttırmak benim görevim dedi.
Tamam, buyurun.
Hayır Sayın Milli Eğitim Bakanı, senin görevin tüm çocukların okullaşma oranını arttırmak. Eğer ki bu ülkede biri çocuğunu okula göndermiyorsa yasalarla da çok net tarif edildiği üzere o çocuğu okula getirtmek senin görevin.
Yoksa o zaman yarın bir çıkar der ki ben çocuğuma yalnızca başörtülü öğretmenin ders vermesini, öbürü der ki ben yalnızca bıyıklı adamların ders vermesini, öbürü der ki ben çocuğumun biyoloji dersi görmesini istemiyorum çünkü orada üreme konusu anlatılıyor. Öbürü der ki ben beden eğitimi dersi... Böyle bir temel hak ve özgürlük olmaz.
Evet.
Hatta bununla ilgili dünya örnekleri var. İsviçre'de bir dava konusu oluyor bu ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şu karar veriyor. Konu da şu Betül Hanım, İsviçre'de yüzme dersi zorunlu çocuklara. Ve bir yurttaş diyor ki ya diyor benim kız çocuğum var, ben erkeklerle burada yüzme dersine gitsin istemiyorum diyor. Temel hak ve özgürlüklerini engelliyor diyor. Anayasa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ders gibi bir karar veriyor. Her bir hakkı hiçbir koşulda engelleyemezsin. Yüzmeyi de öğrenecek, sporu da öğrenecek, bilimi de öğrenecek diye ders niteliğinde bir karar. Şimdi Milli Eğitim Bakanı burada verilerden e, bahsediyor. Biz verilere de baktık tek tek. E, Milli Eğitim Bakanlığı istatistiklerinde asla ve asla kız ve erkek çocukları arasında okullaşma oranında Milli Eğitim Bakanı söylediği gibi bir fark yok. Hemen hemen yakın.
Hmm.
Hatta il ili incelediğimizde bazı illerde erkeklerin okullaşma oranının daha düşük olduğunu, hatta lise bitirme düzeyinde erkek çocukların liseyi tamamlamadan daha erken iş yaşamına atılmak durumunda kaldığını, yani sebebin yüzde doksan dokuz ekonomik olduğunu kendisi de biliyor.
Yoksulluk.
O nedenle gerçekleri böyle eğip bükmenin, başka zihniyetlerin kapısını aralamanın hiçbir anlamı yok ve bu Milli Eğitim Bakanlığı'na asla yakışmaz.
Evet. Hı hı.
Anayasaya ve yasaya aykırı bir şey bu. Çocuk haklarına aykırı e, ve kendisinden önceki Milli Eğitim Bakanı şunu söyledi Betül Hanım. Biz dedi okullaşma oranı neredeyse yüzde doksan dokuza ulaştık dedi. Halbuki istatistiklerde yüzde doksan üçlerde görünüyoruz. Ama hadi Milli Eğitim Bakanı doğru söylediğini kabul edelim. Dedi ki yüzde doksan dokuza ulaştık ve kız çocuklarının okullaşma oranında daha iyi seviyedeyiz dedi. Ya kendisinden önceki bakan, yani kendi bakanı da yalanlıyor o zaman.
Evet.
Ve e, bir acı tarafı da şu, Milli Eğitim Bakanı'nın en iyi bildiği şeylerden biri, bizde ortaöğretim düzeyinde kız meslek lisesi var, Anadolu İmam Hatip liseleri var. Mesleki teknik eğitimlerin birçoğunda, örneğin motor bölümünde eğitim öğretimin türü sebebiyle de erkek çocukların ayrı kız çocukların eğitim gördüğü birçok okul türümüz var. Bizim şu anda hukuk fakültesinden daha fazla ilahiyat fakültemiz var. Oralarda da fiilen kız ve erkek ayrı görüyor. Bu tartışmanın asıl sebebi, o nedenle diyorum, yalnızca pedagojik değil, cumhuriyet karşıtı, laiklik karşıtı Hüdapar'ın söyleminden de bu ortaya çıkıyor.
Hmm. Evet. İdeolojik. İdeolojik bir yaklaşımın sonucu.
Tabii yani bunu okul öncesine çekmek istiyorlar.
Ne kadar okul İmam Hatip'e dön...
Okul öncesine çekmek istiyorlar ve devamı geliyor bakın.
Evet, evet.
Kadın üniversitesi, kadın hastanesi, kadın otobüsü, kadın marketi, bu çağ dışılıktır.
Evet, evet.
Çağ, çağdaş hiçbir eğitim doktrininde yeri yok.
Taliban e, zihniyeti açık bir şekilde yönetimi.
Kesinlikle. Ama Betül Hanım, ben e, Hüdaparlı'yı riyakarlıkla suç, e, itham ediyorum. Çok net.
Evet.
Çünkü yemin etmiş. E, ama e, en azından diğerlerinden daha samimi.
Çünkü net diyor ki ben diyor laiklik karşısındayım diyor.
Hmm.
Ben de o nedenle A K P üzerinden siyaset yapan halkın manevi duygularını yeri geldi sıkışınca Atatürk Cumhuriyet diyenlere de buradan bir çağrı yapalım. Samimi olun. Eğer derdiniz gerçekten Cumhuriyet ve Atatürk'se bu halkın karşısına çıkın söyleyin. Yani oradan başka kapı açalım, buradan başka kapı açalım değil.
Evet.
Fikrinize güveniyorsanız. Ve Hüdaparlı, bakın bu ülkede şöyle bir hadsizlik var Betül Hanım. Yani herkes her konuda konuşmak zorunda değil. Örneğin ben televizyonculuk, habercilik konusunda sizin karşısında hadsizlik yapamam. Siz burada yıllarınızı vermişsiniz.
Estağfurullah.
Bir sporcunun karşısında spor konusunda hadsizlik yapmam. Bir sanatçının karşısında ben bundan daha iyi anlarım diye hadsizlik yapmam. Bir mimarın karşısında ya bunu en iyi ben yaparım demem. Bir doktorun yerine ameliyatı ben yaparım demem. Şimdi eğitimci olmayan, eğitim bilimci olmayan adam çıkmış diyor ki dünyada diyor çok tartışılıyor, pedagojiye aykırı.
Evet.
Bir tane örnek verme. Bir tane örnek var. Ben şunu söylüyorum. Evet, dünyada sizin gibi de çağ dışı zihniyetler var. Yalnızca Türkiye'ye has değil. Bu Avusturya'da da var, Japonya'da da var. Ama çağdaş hiçbir eğitim doktrinde yeri yok. Çünkü Betül Hanım, eğer varsa, kendilerine çok güveniyorlarsa ben her yerde hodri meydan. Bana şöyle bir örnek göstersinler. Yalnızca kız çocuklarının kendi aralarında olduklarında matematiği daha iyi öğrendiklerine dair bir örnek göstersin. Böyle hiçbir bilimsel dayanak yok.
Hı hı.
Eğitim ortamının niteliği, sosyoekonomik durumu, oradaki eğitim ortamının donanımı, birçok etken vardır eğitimdeki başarıyı etkileyen. Ve şöyle bir örnek de olmaz. Yani gerçekten bunlar e, insanın aklıyla alay eder, der gibi. Yani yıl iki bin yirmi üç neyi konuşuyorlar? Şimdi İngiltere'de krallık var biliyorsunuz. E, biraz daha sembolik gibi görünse de İngiltere kraliyet ailesinin çocuğu yüz yıl önce, doksan yıl önce de evet erkek okulunda okudu. E, Japonya'dan örnek veriyorsun. Japonya anayasal monarşi, bir imparatorluk. Yani temel hak ve özgürlükleri sen aydınlanma devriminden, de, demokrasiden, cumhuriyet devrimlerinden almışsın. Japonya'dan buzdolabı alacaksan al. Ne alakası var yani örneğin?
Evet.
Yani akıl dışı zaten, çağ dışı.
Evet. Ee, peki biraz önce dediniz ya İmam Hatip, işte ilahiyat vesaire. Ne kadar okul dönüştü mahallelerde? Buna ilişkin bir çalışma yaptınız mı Kadem Bey? Çünkü biliyoruz ki kapatılıyorlar, İmam Hatip'e dönüştürüyorlar ve o mahallenin insanları çocuklarını hani göndermek isteyen de olabilir ama istemeyen de biraz mecburi kalıyor bu duruma. Buna ilişkin bu dönüşümün bir oranı, rakamı var mı sizde?
Evet, yani şimdi bakın e, Türkiye'de e, kamuya ait elli beş bin okul var. Yani elli altı bin okul var. E, on dört on beş binde özel okul var.
Hı hı.
Yani e, A K P iktidar döneminde özel okul oranı yüzde birdi. Şimdi tüm okullar arasında yüzde yirmilere çıktı okullaşma oranı özel okullarda. Yani e, bunun yanı sıra da tabii ilkokul, ortaokul ve liseyi tarif ediyoruz. E, A K P iktidara geldiğinde İmam Hatip Lisesi türünde dört yüz civarı okul varken bugün sayısının beş bini geçtiğini görüyoruz e, bu sayının. Ve e, şu anda hemen hemen her ilde, her ilçede muhakkak ki bir İmam Hatip okulu bulabilirsiniz. Ama ben mesela size şöyle bir örnek vereyim. Sosyal Bilimler Lisesi bulamadığınız il olabilir mesela.
Çok net.
Hmm.
Spor lisesinin olmadığı mesela. Güzel Sanatlar Lisesi'nin olmadığı. Ama İmam Hatip Lisesi'nin olmadığı bir il, hatta bir ilçe bulamazsın.
Yok.
İmam Hatip Ortaokulu'nun olmadığı bir il, bir ilçe bulamazsın.
Peki eğitim seviyesi nasıl bu İmam Hatiplerde? Eğitim seviyesi başarılı mı öğrenciler mesela İmam Hatip'e gidenler? Ee, ya da katılım, yani oraya yönelim çok mu, düşük mü? Hani buna ilişkin bir veri var mı?
Şimdi işte o neden tam da laiklik işte bu. Laikliğin ne demek olduğunu dersini buradan almamız lazım. Şimdi o beyefendi demiş ya, yani hem riyakarca yemin edeceksin hem de laiklik de artık bu topluma şey kaldırılmalı falan diyor ya. İşte laiklik insanların dini inançları üzerinden istismar edilmemesinin güvencesidir. Hem din ve vicdan özgürlüğünün güvencesidir, hem de istismarın önüne geçmesi açısından bir güvencedir. Şimdi buna şöyle bakmak lazım. Ben bütün yurttaşlara şunu söylüyorum. İmam Hatip okullarına gönderen yurttaşların dini duygularının kullanılarak buraya yönlendirildiğini hepimiz çok çok iyi biliyoruz. Biz de eğitimciyiz. Çünkü o yurttaşlarımız ne diyor? Benim çocuğum dinini de öğrensin ama aynı zamanda diyor işte diğer dersleri de yapsın. Hem dinini iyi öğrenen, böyle istiyorlar. Bak yurttaşların böyle talepleri oluyor mu? Olabilir. Şimdi şunu gö- görüyoruz. Peki diyorum ben yurttaşlara şöyle sesleniyorum. Size şimdi her mahallenize İmam Hatip okulu açan bu siyasi iktidarın temsilcilerinden, bu bürokratın temsilcilerinden kaç tanesi sizin çocuğunuzla aynı okul? Mesela neden onlar bu okullara göndermez de e, sizler bu okullara göndermek durumunda kalırsınız? Bunu bir düşünmelerini istiyorum.
Hı hı.
Ve genel olarak da başarı...
Onun, onun en çarpıcı örneğini Fatih Erbakan söyledi. Fatih Erbakan bunu savundu, bu okulları.
Evet.
Peki siz dedi, e, daha önceki bir yayında siz çocuğunuzu işte on dört yaşında evlendirir misiniz? Hayır, e, yüksek e, lisans yapmalı.
Yüksek lisans yapsın hocam.
Bizim ailede herkes yüksek lisans yapar dedi, kadınlar da dahil olmak üzere.
İşte ben o nedenle laikliğini altını çiziyorum. O nedenle yurttaşlarımıza diyorum ki bakın buradaki din üzerinden yapılan bu manipülasyonu, bu algıyı lütfen görün. Eğitim ortamlarıyla insanlar kendi çocuklarını tabii ki yetiştirirken bazı değerleri vermek isteyebilirler. Ama bunun yeri okul değil. Bakın okul tüm çağdaş eğitim doktrinlerinde de tüm çocukların eşit, bilimsel, çağdaş, demokratik şekilde eğitim hakkını alması gereken yerler. Okulları da bir nevi eski mantıktaki gibi medreselere dönüştürme çabası, aslında bu medreseleştirilmek isteniyor. Bütün okul türleri bunu yapmak isteniyor.
Hı hı.
Tarih bilmemezlik demek. Çünkü Osmanlı'ya bakın. Osmanlı'dan sonra Cumhuriyet'in kurucu aydınları aslında asıl sorunun eğitimde olduğunu, Eğitim Öğretim Birliği'nin üç Mart üç Devrim Yasası'nın ne kadar gerekli olduğunu anlamışlar ve onlar çağdaş Cumhuriyet'in temellerini eğitim üzerinden atmışlar. Laik eğitim üzerinden atmışlar, karma eğitim üzerinden atmışlar. O nedenle Milli Eğitim Bakanı da bu siyasi iktidarında en önemli sorun Cumhuriyet dersinin eksik olması. Tarih bilmemezliktir. Eğitimin gelişim sürecini bilmemektir. Pedagoji bilimini bilmemektir. E, ve e, şu sayıyı da verelim Betül Hanım. Bugün birçok yerde İmam Hatip Lisesi var. Gidin, sınıf mevcutları on iki on üç kişi. Hatta İmam Hatip okullarının birçoğunda inanın boş sınıf bulabilirsiniz. Ama hemen yanında Anadolu liselerine gidin.
Sınıfların kırk kişi olduğunu, ortaokullara gidin altmış kişilik sınıf size Diyarbakır'da da gösteririm, İstanbul'da da gösteririm. Bakın Diyarbakır'da da gösteririm, altmış kişilik sınıf gösteririm size.
Evet.
Ama İmam Hatip okullarında bana bir tane İmam Hatip okulunda kırk kişilik sınıf gösteremezsiniz. Bakın altın içinde çok büyük iddia. Bir tane İmam Hatip okulu. Benim çocuğumun okulu ilkokulda bile kırk kişi. Ama bir tane İmam Hatip okulunda kırk kişilik sınıf gösteremezsiniz. Hatta İmam Hatip okullarının büyük bir çoğunluğunda boş sınıf bile gösteririm size. Boş derslik bile gösteririm. Ama bilinçli olarak buraya daha fazla kaynak ayrılıyor.
Evet.
Hatta şöyle bir çalışma yaz-, yapmıştık Betül Hanım biz. E, lise seviyesinde din öğretimi var, bir de or-, temel orta öğretim var. Öğrenci başına ayrılan kaynağa baktığımızda bu okullara ayrılan kaynağın diğer okullarımızdaki çocuklardan çok çok daha fazla olduğunu da gördük. Hiç kimsenin çocuklarımızın eşit ve nitelikli eğitim hakkını gasp etme hakkı.
Hı hı.
Bütün okullarımıza ve bütün çocuklarımıza eşit davranmak zorunda.
Evet.
Ve bu İmam Hatip'i sürekli böyle daha fazla İmam Hatip açarak bu toplumu kendi zihniyetleri yönünde dönüştürme çabalarından vazgeçsinler.
Olmuyor.
Okul başarı puanları ortada, okul tercihleri ortada ve kendi çocuklarını göndermedikleri de çok net ortada.
Peki. E, Kadem Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için yayınımıza. Görüşlerinizi paylaştınız bizimle.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Kolaylıklar diliyorum.
İyi günler. Evet efendim, e, süremizin de yavaş yavaş sonuna geldik. Şöyle bir iki dakikada veda konuşması yapalım. E, haftalık veda elbette. Bugün Cuma günü. E, haftayı toparladık. Bugün neler olduğunu aktardık size. En önemli başlıkları e, irdelemeye gayret ettik. Böyle gözden kaçan, e, çok fazla e, gündeme getirilmeyen meseleleri de konuşmaya gayret ettik. Her zaman olduğu gibi. E, yayında, yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yine bizi izleyen ve YouTube canlıdan, Instagram'dan, Twitter'dan yorum e, yazan, fotoğrafımızı çekip paylaşan, e, bizi izlediğini belirten tüm izleyicilerimize teşekkürler. Evlerinize, hanelerinize, bulunduğunuz şehirlere selam ve sevgiler olsun. E, bir haftalık bir ara, bir yaz arası, bir yıllık izin nedeniyle önümüzdeki hafta aranızda olmayacağım efendim. Benim yerime de yine kıymetli arkadaşlarım e, Haberdar programını ve Serbest Kürsü programını ellerinden gelen en iyi şekilde sunmaya gayret edeceklerdir. İzlemenizi tavsiye ederim. Bir hafta sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.